Klima sistemleri teknisyeni ev, iş yeri ve araçlarda kullanılan klimaların montaj, söküm, bakım, onarım işlerini yapan nitelikli kişidir. Meslek elemanları fen bilimlerine ve mekanik konulara ilgi duymalıdır. Ayrıca makine parçaları arasındaki ilişkiyi görebilmeli ve şekil ilişkilerini algılayabilmelidir.
Şuradan bir şarjör alacağım.
İşbirliğine ve ekip çalışmasına yatkın olmak da bu meslek için önemlidir. Titiz ve düzenli çalışan teknisyenler mesleklerinde başarılı olur. iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinin soğutma ve iklimlendirme alanında soğutma ve iklimlendirme teknisyeni sertifika programında meslek eğitimi verilecektir. Meslek yüksek okullarının soğutma ve iklimlendirme bölümüne sınavsız geçiş yapabilen bölüm mezunları isterlerse ön lisans ve lisans eğitimine devam edebilirler. Klima sistemleri teknisyeni klima konulacak yeri inceledikten sonra uygun cihazı seçer ve kurulumunu gerçekleştirir. Klimalarla ilgili komple montaj resimleriyle şemaları inceler ve gerekli işlemleri uygular.
Şarjör alacağım.
Cihazların bakım ve onarımından da sorumludur. Yapılan işlerin raporunu hazırlamak ve işlemleri takip etmek de görevleri arasındadır. Meslek elemanları atölye, ev, iş yeri gibi kapalı ortamlarda çalışır. Çalışma koşulları yapılacak işe ya da klimanın bulunduğu yere göre değişiklik gösterir. Çok sıcak ya da çok soğuk ortamlarda uzun saatler çalışmaları gerekebilir. Binaların üst katlarında kimi zaman da dar alanlarda işlem yapmak zorunda kalabilirler. Klima sistemleri teknisyeni kompresör, kılcal boru, soğutma devresi elemanlarını kullanır. Çalışırken gözetleme camı, basınç ölçer, termostat, basınç anahtarı, filtre, termometre gibi aksesuar ve kontrol elemanlarına da ihtiyaç duyar.
E, bu meslekte hem sosyal olarak kendinizi geliştiriyorsunuz hem de e, ekonomik olarak daha iyi. Dire, dire- diğer sektörlere baktığınızda e, daha çok kazanıyorsunuz e, maddi açıdan.
Meslek elemanları klima üreten firmaların satış yapan bayilerinde ve yetkili servislerinde çalışabilir. Aldıkları ücretlerde kişinin deneyimi etkili olur. Mesleki birikim ve yeterli sermayeye sahip olan teknisyenler kendi işyerlerini de açabilir. Atölye sahibi meslek elemanlarının kazançları, hizmet kapasiteleri ve işlerinin yoğunluğuna göre değişiklik gösterir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.